Üreticinin girdi maliyetleri artıyor. Vatandaşın alım gücü düşüyor. Mart ayında markette otuz dokuz ürünün otuzunun fiyatı yükseldi.
Markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde elli dört ile limon oldu. Limondaki fiyat artışını yüzde otuz dokuz ile patates, yüzde yirmi ile elma, yüzde on dokuz buçuk ile sivri biber takip etti.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, Ramazan Bayramı öncesi son kez yaptıkları piyasa araştırmasını kamuoyu ile paylaştı.
Üretici market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde iki yüz sekiz ile kuru fasulyede görüldü. Kuru fasulyedeki fiyat farkını yüzde iki yüz yedi ile nohut, yüzde iki yüz iki buçuk ile kuru kayısı, yüzde yüz seksen altı ile kırmızı mercimek, yüzde yüz yetmiş beş ile yeşil mercimek takip etti.
Bayraktar, üreticiyi ve fiyatları olumsuz etkileyen gelişmelere de işaret etti.
Geçtiğimiz günlerde yaşanan don sebebiyle narenciye bahçeleri dondan zarar gördü. Piyasadaki ürünün azalmasıyla da sezon boyunca düşük seyreden limon fiyatları arttı. Çukurova bölgesinde yaşanan don sebebiyle erkenci çeşitlerde yüzde elli altmış oranında, geççi patateste yüzde otuz otuz beş oranında zarar olduğu tahmin ediliyor.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Bayraktar, girdi maliyetlerinin artışını vurguladı.
Mart ayında Şubat ayına göre amonyum nitrat gübresi yüzde üç nokta yedi, üre gübresi yüzde bir nokta dokuz, amonyum sülfat yüzde bir buçuk, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde bir, D A P gübresi yüzde sıfır nokta üç oranında arttı.
Yükselen enflasyondan besicinin nasibini aldığını belirten Bayraktar, bu alandaki fiyat artışları hakkında da bilgiler verdi.
Besi yemi yüzde bir nokta sekiz, süt yemi yüzde bir nokta yedi, ilaç fiyatları yıllık yüzde on dört nokta dokuz oranında arttı. Elektrik fiyatları son bir yılda yüzde otuz nokta dört oranında arttı.